Hedefi nasıl kaçırdı merak ediyorum.
Sevdiğin insanın senden önce ölmesinin sana çektirdiği o büyük acıyı kimse benden daha iyi bilemez. Ruhsar, umarım beni affedersin. O kız babasının yanındayken gözünün önünde babasını öldüremezdim Ruhsar.
O cin artık senin kölen, öyle değil mi efendim?
Kapat çeneni! Bu sihirli lamba artık benim ve bu yüzden bütün emirlerimi yerine getirmek zorunda. Çık. Çık hadi çık. Çık.
Hı? Lamba ortadan kayboldu.
Efendim, maskeli hırsız bizi kandırdı.
Ha? Ha?
Maskeli hırsız!
Annemin sözlerini tam zamanında hatırladım. Hayallerinden ve sevdiklerinden asla vazgeçme. Annem Cin'i kendi oğlu gibi gördü. Herkesin hedefleri olabilir. Ama sevdiklerimizden önemli değil. Şükürler olsun ki kutsal minareye gitmeden önce bana sahte lambayı verdi.
<laughs> Evlat, kaderini Muçad'ın ellerine bırakma. Onun yerine bana güven. Şimdi lambayı bana ver. Hadi ver. <laughs>
Olamaz. İkisi de aynı.
Hayır oğlum. İkisi aynı görünse de bir tanesi sahte. <laughs>
Yani aslında biri sihirli lamba değil.
Evet evlat. Yaptığım bir makineyle aynını taklit ettim. Aslını içine koyup buradan sahtesini çıkardım.
Gerçekten inanılmazsın.
Beni iyi dinle. Lambayı ovaladığı zaman lamba uçacak. Pırrrr.
Muçat sahte lambayı aldı. Lambanın aslı bende kaldı. Hayır.
Muçat beni aptal yerine koydu. Bülbül ona güvenmemem konusunda çok haklıymış. Bütün altınlar sahteymiş. Bu da demek oluyor ki artık yolun sonu. Verdiğim sözü tutamadım. Anne, gerçekten çok büyük bir işe gidiyorum.
Evet.
Düşünsene, her şey yolunda giderse tüm hayatımız bir anda değişecek. Anne, aç kalmak benim için önemli değil. Yeter ki sen bundan böyle çok rahat bir hayat sür. Sakın unutma. Sana söz verdiğim gibi yaşayacaksın. Artık her şey bitti. Bitti.
Hadi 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 çabuk olun, kımıldayın. Maskeli hırsızı yakalayalım hemen. Hadi, acele edin.
Kıpırdama. Eğer tek bir hareket yaparsan seni öldürürüz, tamam mı?
Demek beni öldürmek için buradasınız. Bana öyle geliyor ki yolun sonuna geldim. Artık bu altınlara ihtiyacım olmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.